Sevgili arkadaşlar, yeniden merhaba. Sosyal Dershanem kanalında derslerimize devam ediyoruz ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması konusuna geldik. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Geriye biraz dönelim ve hatırlayalım. Hatırlarsanız İstanbul Hükümeti ile Temsil Heyeti arasında Amasya görüşmeleri gerçekleşti ve Amasya görüşmelerinde alınan bir karar uygulandı. Neydi o? Seçimlerin yenilenmesi ve e, İstanbul'da Mebusan Meclisi'nin tekrar toplanması. Bu karar kabul edildi, seçimler yenilendi ve İstanbul'da Mebusan Meclisi toplandı. Tabii ki bu arada temsilheyeti de Ankara'ya gelmişti. Temsilheyeti içerisinden milletvekili seçilenler İstanbul'daki Mebusan Meclisi toplantılarına katıldı ve Mebusan Meclisi'nde Misak-ı Milli kararları alındı. Misak-ı Milli kararlarının alınması üzerine İtilaf Devletleri İstanbul'u resmen işgal etti, meclis kapatıldı ve milli iradeye son verildi. Padişah tutsak konuma düştü. Bazı aydın ve milletvekilleri de sürgüne gönderildi. İstanbul hükümetinin görevini yerine getiremediği ortaya çıktı. Yani İngilizler ve Fransızlar özellikle İstanbul'daki baskısını arttırdı. İstanbul resmen işgal edildi ve Mebusan Meclisi dağıtılmış oldu. Mebusan Meclisi dağıtılınca da milli iradeye son verilmiş oldu sevgili arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa Mebusan Meclisi'nin bu şekilde sona erebileceğini tahmin ediyordu. Yani bir ileri görüşlülük göstermişti. E, hatırlarsanız kendisinin başkan seçilmesini istiyordu. Arkadaşlarına kendisinin başkan seçmelerini istedi arkadaşlarından ama bu gerçekleşemedi. Eğer kendisi başkan seçilmiş olsaydı düşüncesi şuydu: Mebusan Meclisi'ni Anadolu'da güvenli bir yerde toplayabilirdi. Başkan olarak e, meclisi toplantıya çağırabilirdi. E, ve kapanan meclisin yerine yeni bir meclis çalışmasına başladı. Bu Mustafa Kemal'in ileri, ileri görüşlülüğünü gösteriyor. Yani meclisin kapatılabileceğini, İstanbul'da İtilaf devletlerinin baskısı nedeniyle meclisin rahat karar alamayacağını düşünmesi Mustafa Kemal'in ileri görüşlü olduğunu gösteriyor. Ve Ankara'da olağanüstü yetkilere sahip bir meclisin toplanacağını, bunun için hemen her sancaktan on beş gün içerisinde beşer üyenin seçilerek Ankara'ya gönderilmesini istedi. Mustafa Kemal bu girişimiyle Ankara'da milli bir meclis oluşturmak istiyordu. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Sinop Mebusu Şerif Bey'in başkanlığında toplandı. Niçin Şerif Bey başkan oldu? Bunu da söyleyelim. En yaşlı üye sıfatıyla yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide bir cuma günü E, Şerif Bey'in başkanlığıyla toplandı ve bir gün sonra Mustafa Kemal e, başkan seçildi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk resmi başkanı olmuş oldu. Ve milli iradeye saygı gösteriliyor e, Büyük Millet Meclisi'nde. Çünkü Mebusan Meclisi üyeleri de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kabul ediliyor. E, İstanbul'un işgali nedeniyle bazı vekiller tutuklanıp sürülmüştü e, Malta Adası'na. Ama İtilaf devletlerinden kaçabilen vekiller Ankara'ya geldiler ve milli mücadeleye dahil olmak istediler. Bu vekiller de Büyük Millet Meclisi'ne kabul edildi. Böylece arkadaşlar milli iradeye saygı gösterilmiş oldu ve milli birlik ve bütünlüğün sağlanmasına çalışıldı. Bir örnek sorumuz var. Hemen bu sorumuzu çözelim. Tabloda soru işareti ile boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Misak-ı milli kararların sonuçlarını yazmışlar. İstanbul resmen işgal edildi, Mebusan Meclisi kapatıldı, İstanbul hükümeti değişti ve bunun sonucunda arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması kolaylaştı diyebiliriz. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Bir sorumuz daha var. Bu bilgiye göre ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Sorumuz şöyle, e, öncülümüz şöyle daha doğrusu. İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi millet, millet iradesi ile yeni seçilen milletvekillerinin yanı sıra Osmanlı Mebusan Meclisi'nden Anadolu'ya geçen milletvekillerinden oluşmaktaydı. Üyelerinin her biri ülkenin içinde bulunduğu eşi görülmemiş maddi ve manevi yokluklar karşısında milli mücadelenin başarıya ulaşması için canla başla çalışmışlardır. Öncülümüzde bu var. Aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Milli egemenliği esas almıştır. Evet, millet egemenliğini esas almıştır. Millet iradesi ile seçilmişlerdir çünkü. Teslimiyetçi politikalar izlemiştir diyor. Teslimiyetçi politika izlememiştir. Aksine milli mücadeleyi gerçekleştirmişlerdir. Temeli fedakarlık esasına dayanmıştır. Evet, bakın maddi ve manevi yokluklar karşısında milli mücadeleyi gerçekleştirmişlerdir. Demokratik yapıya sahiptir. Evet, seçimle iş başına gelmişlerdir. Bu nedenle demokratik bir yapıya sahiptir. B şıkkı bizim sorumuzun doğru cevabı. Millet Meclisimiz teslimiyetçi politika, politika izlememiştir. Bu nedenle teslimiyetçi politikalar izlemiştir diyemeyiz. Bunu söyleyemeyiz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Bir örnek sorumuz var. Kapatılan Mebusan Meclisi üyelerinin yeni açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet edilmesi aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olamaz? Ankara'da açılacak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne İstanbul'dan Anadolu'ya geçebilen Mebusan Meclisi üyeleri davet edildi. Bunu az önce söyledik. Bu hangisinin göstergesi olamaz? A. Ulusal güçlerin etkin kılınmak istendiğinin, B. Mustafa Kemal'in halkın iradesine saygılı olduğunun, C. Saltanat ve hilafetin korunacağının, D. Ülkede birlik ve beraberliğin sağlanmak istediğinin. Arkadaşlar, İstanbul'dan Ankara'ya gelebilen milletvekillerinin Mebusan Meclisi'ne kabul edilmeleri ulusal gücü etkin kılmak, halkın iradesine saygı duymak ve ülkede birlik ve beraberliğin sağlanmasının istenmesi olarak karşımıza çıkar. Ancak o vekillerin İstanbul'dan Ankara'ya geldiklerinde meclise kabul edilmeleri saltanat ve hilafetin korunacağı anlamına gelmez. Doğru cevabımız C şıkkıdır. İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alınan kararları görelim. Yeni bir hükümet kurmak zorunludur. Ve diğer kararımız ise geçici bir hükümeti tanımak veya padişah kaymakamı atamak doğru değildir. Padişah vekili yani atamak doğru değildir. Burada arkadaşlar meclisin bağımsızlığını ve devamlılığını görüyoruz. Yani geçici olmayacak hükümet ve padişah vekili olmamalı ifadesi vardır. Yani bir padişah vekili atamak doğru değildir ifadesi buraya çıkıyor. Meclisin bağımsızlığı ve devamlılığını sağlamayı amaçlamışlardır bu kararlarla. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde hiçbir güç yoktur. E bu neyi ifade ediyor? Yani padişah bile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde bir güç değildir ifadesi çıkar. Padişahın aslında e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde bir güç olmadığını görüyoruz ve meclisin üzerinde kesinlikle hiçbir güç yok. İstanbul hükümeti de bu durumda yok sayılmış oluyor. Yasama, yürütme yetkileri meclise aittir. Arkadaşlar bir devletin yönetiminde, bir devletin işlerinin e, ilerlemesinde, işlerliğinin sağlanmasında bir devletin üç erk vardır. Üç güç vardır. Bunlardan birisi yasama, diğeri yürütme, bir diğeri de yargıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu güçleri bir arada tutmuştur ve bu güçlerin tamamı meclise aittir denilmiştir. Bu güçler birliği ifadesine çıkar. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi güçler birliğiyle ülkeyi yönetmiştir. Bunun sebebi şudur. O dönemde olağanüstü şartlar vardır. Yani bir savaş dönemidir ve işlerin hızlıca yürütülmesi gerekmektedir. Yasama, yürütme ve yargıyı ayırmaktansa e, tek elde birleştirmek işlerin hızlı yürütülmesine neden olmuştur ve meclisi de milletin tek temsilcisi haline getirmiştir. Savaş koşullarında hızlı kararlar alıp bu kararları uygulamak için böyle bir karar çıkarılmıştır ve e, vatanı düşman işgalinden kurtarmak da tamamıyla amaçlanmıştır sevgili arkadaşlar. Ve bu meclis açılınca, yani birinci meclis açılınca, Türkiye Büyük Millet Meclisi açılınca temsil heyetinin, temsil kurulunun görevi sona eriyor sevgili arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen bu kararlara göre aşağıdakilerden hangisi söylenmez?
Hükümet kurmak zorunludur. Geçici olarak bir hükümet başkanı atamak doğru değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir güç yoktur. Evet, hangisi söylenemez? Hemen bakalım. Yeni kurulacak hükümetin sürekli olacağı. Evet, geçici bir hükümet başkanı atamak doğru değildir diyor. E demek ki yeni kurulacak hükümetin sürekli olacağı ifade edilmiş. Yeni bir hükümet kurmanın gerekli olduğu, evet, hükümet kurmanın zorunlu olduğu ifadesiyle bunu anlayabiliyoruz. Kabine hükümeti sisteminin benimseneceği, e burada kabine ya da meclis hükümeti sistemiyle ilgili e, bir şey söylenmiyor, böyle bir ifade yok. E, bu nedenle doğru cevabımız C şıkkı olmalı ama D'ye de bakalım. İstanbul hükümetinin yok sayıldığı, evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir güç yoksa İstanbul hükümeti de padişah da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde bir güç değildir. Bu nedenle D şıkkını da söyleyebiliriz. Sorumuzun doğru cevabı sevgili arkadaşlar C şıkkıdır. Burada hükümetin kabine hükümeti olacağı ifade edilmemiştir. Bunu söyledikten sonra diğer sorumuza geçelim. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir güç yoktur kararı alınmıştır. Buna göre bu madde Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aşağıdakilerden hangisinin gücünü tanımadığının göstergesidir? Arkadaşlar, Millet Meclisi padişahın gücünü tanımıyor. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı B şıkkı, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde bir güç yoktur ifadesi, kararı padişahın gücünü tanımadığının göstergesidir diyebiliriz. Evet, hükümet üyeleri meclis içerisinden seçilir. Meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. Arkadaşlar, bu sistemin adı meclis hükümeti sistemidir. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alınan bu kararla meclis hükümeti sistemi benimsenmiştir. Bu karara göre arkadaşlar, meclis hükümeti sistemine göre hükümet üyeleri meclis içerisinden seçiliyor, seçimle belirleniyor. Yani bakanlar meclisin içerisinden seçiliyor. Meclis başkanı meclis içinde seçilen hükümetin de başkanı. Ve bu durumda e, Cumhurbaşkanı ya da başbakan yok. E, bu görevleri arkadaşlar meclis başkanı yürütmüş oluyor diyebiliriz. Padişah ve halife baskı ve zorlamadan kurtulduğu zaman meclisin aldığı karara göre uygun olan yerini alır. Arkadaşlar, burada millet iradesinin üstünlüğü ifade edilmiştir. Bunun yanı sıra milli birlik ve beraberliğin bozulmaması için de saltanat yanlılarının tepkisini oluşturmamak anlamında bu madde çıkarılmıştır. Yani saltanat yanlılarının tepkisine engel olmak istenmiştir. Bu nedenle padişah ve halife baskı ve zorlamadan kurtulduğu zaman meclisin aldığı kararla e, uygun olan yerini alır ifadesi kararı ilk mecliste yer almıştır. Sevgili arkadaşlar, bir sorumuz var. Hemen çözelim. Bu önergeyle aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Önergeyi görelim. Mustafa Kemal Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının ikinci gününde meclisen ver, meclise verdiği önergede şunları söylemiştir. Padişah ve halifenin yeri yeni meclisin vereceği kararla belirlenecektir. E, hangisi vurgulanmış arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yönetimde en yetkili kurum olduğu, meclisin padişahtan sonra en yetkili kurum olduğu, yasama, yürütme ve yargı yetkilerinin mecliste olduğu ve D seçeneğinde ise meclisin savaş kararı alma yetkisine sahip olduğu ifadeleri var. Arkadaşlar buradan şunu anlayabiliriz bu önergeyle. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde bir güç yok. Yani en yetkili kurum Türkiye Büyük Millet Meclisi. E, hal böyle olunca padişahla ilgili kararları da Türkiye Büyük Millet Meclisi verir anlamı çıkarılır ve bu önergeyle e, vurgulanan şey A şıkkında ifade edilen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yönetimde en yetkili kurum olduğudur. Evet, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ile bir Nisan bin dokuz yüz yirmi üç tarihleri arasında birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi görev yapıyor. Arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özelliklerinden biri de misak-ı milliyi gerçekleştirmek ve vatanı düşman işgalinden kurtarmak olan idealist kişilerden oluşması. Yani bu meclis aslında kurtuluş mücadelesini yapan e, savaşçı bir özelliğe sahip meclistir. Kurtuluştan sonra yapılacak inkılaplar bu meclisin gündemini oluşturmayacaktır. Birinci meclisin yapmış olduğu tek inkılap saltanatın kaldırılmasıdır. Bunun dışında bir inkılap gerçekleştirmemiştir. Birinci meclis ülkenin kurtuluşu ile ilgilenmiştir. İnkılaplar ikinci meclisin konusu olmuştur. Arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanlara karşı yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmide Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarılıyor ve Hıyanet-i Vataniye Kanunu ile birlikte İstiklal Mahkemeleri vasıtasıyla meclis yargı gücünü kullanıyor. Yani az önce söylemiştik, yasama, yürütme ve yargı güçleri Büyük Millet Meclisi'nin elindedir. Ve burada hızlı bir şekilde otorite kurmak amaçlanmıştır. Kurtuluş mücadelesi esnasında, e, savaş esnasında hızlı kararlar alabilmek için yargı yetkisi de Büyük Millet Meclisi tarafından kullanılmıştır. Hıyanet-i Vataniye Kanunu ve İstiklal Mahkemeleri vasıtasıyla arkadaşlar. Meclisteki askerler askerlik mesleğinin yanı sıra e, milletvekilliğini de yürütmüşlerdir arkadaşlar. Olağanüstü yetkilere sahip sert tedbirler alan ihtilalci bir meclistir diyebiliriz. Ve Teşkilat-ı Esasiye adıyla e, devletimizin ilk anayasasını hazırlamıştır bu meclis. yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası da denilen Teşkilat-ı Esasiye'yi birinci meclis hazırlamıştır. Meclis hükümeti sistemi benimsenerek işlerin hızlı yürümesi ve meclis ile hükümetin uyumlu bir şekilde çalışması sağlanmıştır sevgili arkadaşlar. İlk meclis toplumun her kesiminden vatandaşların bir arada olduğu ve farklı anlayışların, farklı görüşlerin temsil edildiği demokratik bir meclistir. Farklı görüşler bir arada çalışmışlardır. Amaçları ülkenin kurtuluşu, vatanın selahiyete ermesi, vatanın e, feraha kavuşmasıdır. Düşman işgalinden kurtulmasıdır sevgili arkadaşlar. Bir sorumuz var, hemen bu sorumuzu çözelim. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili özellikler bu meclisin hangi yönünü göstermektedir? Hemen o özellikleri görelim. İstiklal mahkemelerinde milletvekillerinin görevlendirilmesi, Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun çıkarılması, Güçler Birliği esasına dayanması. Burada arkadaşlar bu meclisin biz olağanüstü yetkilere sahip bir meclis olduğunu görüyoruz. Yani milletvekillerinin mahkemelerde görev alması, Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun çıkarılması, Güçler Birliği esasına göre çalışması olağanüstü yetkilere sahip bir meclis olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda işlerin hızlı yürütülmesi için bu kararlar alınmıştır. Bunu da belirtelim. Bir sorumuz daha var. L G S sorusu. Verilen önerge esaslarına göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Mustafa Kemal, Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında meclise verdiği bir önergede şu konulara değinmiştir. Hükümet kurmak zorunludur. Geçici olduğu bildirilecek bir hükümet başkanı tanımak ya da bir padişah vekili ortaya çıkarmak uygun değildir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde bir güç yoktur. Padişah ve halife baskıdan kurtulduğu zaman meclisin düzenleyeceği yasal ilkeler içinde yerini alır. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama ve yürütme yetkilerini kendinde toplamıştır. Arkadaşlar bu önerge esaslarına göre hangisine ulaşabiliriz? Tabii ki milli iradeye dayalı yeni bir devletin temellerinin atıldığını görüyoruz. Niçin? Bakın buradaki vurgu geçici bir hükümet olmayacağı, padişah vekilinin e, atanmayacağı ve aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde bir güç olmadığı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama yürütme yetkilerini kendinde topladığı, aynı zamanda e, padişah ve halifenin e, meclisin düzenleyeceği bir ilke esasında kendisinin yerini e, belirleyebileceği ifade edilmiştir. Yani padişahın yerini meclis belirleyecek. E, bu durumda milliirade ön plandadır ve milli iradeye dayalı yeni bir devletin temelleri atılmıştır diyebiliriz. Doğru yanlış etkinliğimizle dersimize son vereceğiz. Misak-ı Milli'nin kabul edilmesiyle İtilaf güçleri Ankara'yı işgal etmiştir ifadesi Yanlıştır çünkü Misak-ı Milli'nin kabul edilmesiyle birlikte İtilaf güçleri İstanbul'u resmen işgal etmişlerdir. Misak-ı Milli kararları ile Türk vatanının sınırları çizilmiştir. Evet, bu ifade doğrudur. Misak-ı Milli kararları Türk vatanının sınırlarının çizilmesine vesile olmuştur. Misak-ı Milli'de halk oylamasından söz edilmiştir. Evet, Misak-ı Milli'de Kars, Ardahan, Batum, aynı zamanda e, Trakya ile ilgili ve e, Arap bölgeleriyle ilgili e, halk oylamasından bahsedilmiştir. İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi inkılapları yapan meclistir. Bu ifade yanlıştır. İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi inkılapları yapan meclis değildir. Savaşı gerçekleştiren, kurtuluş mücadelesini gerçekleştiren meclistir. İlk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yapmış olduğu tek inkılap saltanatın kaldırılmasıdır. İlk meclis Güçler Birliği ilkesiyle yönetilmiştir. Sevgili arkadaşlar, bu ifade doğru. İlk meclis yasama, yürütme ve yargı yetkilerini elinde bulundurmuş ve Güçler Birliği ilkesiyle yönetilmiştir. Bu ilkenin amacı nedir? Yani yasama, yürütme ve yargı yetkilerinin mecliste toplanmasının amacı nedir? İşlerin hızlı yürütülmesi, olağanüstü dönemde hızlı kararlar alınması amaçlanmıştır. Ve son ifademize geldik. Meclisin açılmasıyla temsil kurulunun da görevi sona ermiştir. Bu ifade doğru. Meclis açılınca temsil kurulunun görevi sona eriyor ve e, savaş meclisi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi milli mücadele yürüten güç haline geliyor sevgili arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması konusunu işledik. Bir sonraki dersimizde buluşmak dileğiyle kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Sevgili arkadaşlar, derslerinizde başarılar diliyorum.